Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Bid Wars depolama açık arttırma Tyson oynuyoruz arkadaşlar. Bu açık arttırma oyunu ne kadar para verirseniz depoya satın alıyorsunuz. Ben yanlışlıkla biraz bastım ve okumadan geçtim. Bunları hemen geçiyorum. Bunları zaten biliyorum arkadaşlar. Normal şeyler. Evet. İlk bölümümüzden başlıyoruz. 1200 lira paramız var. 1200 TL diyelim. Ben bunu TL olarak görmek istiyorum. Rakip. Anla. Bu iş kolay olacak. Evet var. Bunu hızlıca bitirelim. Ben seni hiç okumak istemiyorum ya. Troy bugün biraz kararsız hissediyorum. Evet. Hemen arkadaşlar hemen 3-5 tane bakıyoruz. 3 dolar. 2 dolar. Ben bunu almak istiyorum ya.
Start me off that.
Ben bunu gerçekten almak istiyorum. 150. Oo, 170 lira. Yok.
Going once, going twice. Anyone for
175.
Anyone for Do I hear?
Alacağım onu. Alsana. 250 desene. Alamazsın ki, hiçbir şey yapamazsın. 250 etmez çünkü burası.
Sold.
Aynen. Ödenen 275'e sonradan bakacağız arkadaşlar. Toplamak için 9. Evet, kârdayız. İşte bu. 50 dolar kârdayız. Kısmi sonuç 35 dolar. Güzel, 35 dolar kârdayız. Güzel. 35 TL.
Congratulations.
Evet. İkincisi geçmedi. Tamam. Şimdi sat. Ben bunları satayım çünkü arkadaşlar öbür şey için, açık arttırma için para lazım. Bu para şu an 2200 lira olabilir ama bazen 30 bin liraya kadar çıkabilir. Gerçekten çıkabilir. Mat. Nadir ürünler nerede? Tori. Bugün biraz kararsız. Sen hep kararsız hissediyorsun. Anla. Bu iş kolay olacak. İki tane depomuz var bu sefer. Bakalım. Şuraya kadar 18, 30, 19. Şu arkada bir doktor var ve kutuları çok merak ediyorum.
Start me off that.
112.
Now. Who'll make now?
Ver şunu.
Going once. Anyone for who'll make
Verir misin şunu?
Going once, twice.
İş.
Now. Anyone for Going once, twice.
250.
It's yours.
Sattım benim. Şimdi bakmıyorum arkadaşlar çünkü ikinciye geziyorum. Daha demin bir tane olduğu için bakmıştım. Yani almıştım hepsini. Evet. Şuraya bakalım, 37. Almak istiyorum bunu.
Start me off that.
Ha, X-ray diye bir şey var. Bunu zaten kullanmak zorunda. Uuu, firavun var.
Now.
Arttır.
Do I hear?
Hayır, ver bana bunu, ben 1000 liraya kadar, 985 liraya kadar çıkarım.
Who'll make
Neyse ki bu tür durumlar için kullanabileceğim başka bir güçlem var. Al dene. Dışarı at.
Do I hear now? Once?
Bırak bana.
Now? Who'll make it?
Bırak bana. O şey çok pahalı.
Going once? Going twice.
Biliyorum çok pahalı olduğunu. Bırakır mısın bana?
Sold.
Yes, benim. Çok pahalı aldım diyebiliriz. Bak 500. Yani şimdi. 286. Bir alıyorum. 600. Of. Öbürkü. Heh. Bunu kârda çıkacağım. Büyük ihtimal. Çünkü iki tane dakika var yani dakika var. Evet. Çok güzel kar. Ona 62 dolar. Yani toplamda 400 dolar.
Congratulations.
448 dolar. İkinci seviye oldum mu? İkinci seviye oldum. İki altın verdi. Ne, altın ne işe yaradığını bilmiyorum. Evet. Koleksiyonu ekle. Ya satamıyorum. Tamam. Tamam. Sat. Hayır, onu ben satmak istiyorum. Koleksiyondaki. Satmak istiyorum. Heh, tamam, onu da satıyormuşum. Sat. Tamam, 1600 lira oldu. Herkesin bahsettiği çaylak sen olmasın. Lavr Gomez Hastanesi avcısı ve durdurmuş sahibim senin gibi şeyler. E ben 2'ye geçtim daha demin. 2'nin hedefini tamamlaman lazım.
Go!
630 üstünde kar. Ha. Peki değişiyor mu? Büyük ihtimal değişiyor. Değişiyorsa ha. 600'den fazla. Aldım. Bütün paramı verebilirim buna.
Let's get started. Anyone for? Do I hear? Now? Do I hear? Now? Once? Anyone for? Going once?
Ver bana ya.
Who'll make anyone for? Once? Twice. It's yours.
Ver artık lan. Öde aldım. Oo, 3 tane. Hadi çok param az. Param çok az. Bunu almak istemiyorum ya.
Start me off, act. Who'll make it?
Ne kadar şey yapacak? Çok almak istemiyorum ya.
Going once? Who'll make it?
200.
Going once? Anyone for? Once? Going twice. Sold.
Belki çıkacak 250 lira falan ya, ben istemiyorum burayı. Oradan çok büyük kar yapacağım. Aç. Hadi. Sen ne kadarsın? 79. Sen ne kadarsın? Şu arkadaki. Burayı da almak istiyorum.
Start me off, act. Anyone for? Going once? Twice.
It's yours.
Oha, çok ucuz aldım burayı. Bakın 175 ve acayip paraya satarım. Bence. Bak. Buraya aldım yani ben. 96 dolar. 100 dolar. Bence iyi. İki benim değil. Şimdi buradan bayağı iyi aldım. Çok iyi aldım buradan. Zaten arkadaşlar şu Anubis büstü 700 dolar. Neyse 61 dolar. 908 dolar. Buradan da 200 dolar aldım. Çok iyi. 208 dolar. Burada video 6 dakika olmuş. Arkadaşlar. Evet. Ben de geçtim galiba 600 lirayı. Doğru muyum? Ha, bir kere döndürebilirim. Döndür. Lütfen 500 TL. Lütfen. Lütfen, çok ihtiyacım var. İşte bu. Kesinlikle büyük ihtimal inadım. Tekrar çeviremiyorum be. Tamam, 500 lira bana yeter. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. 1308 lira. Tamam. İki tane daha aldım. İki tane daha aldım. Koleksiyon ekle. Tamam. Tamam. Şimdi bu satıyorum ve çok para kazanıyorum. Bakın. 1308 lira. Bak basıyorum. Topla. Of, acayip bir ara. Bu video burada sonlansın arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Hatta bunu da şunu da açalım. Sonra kapatalım arkadaşlar bu videoyu. Şunu. Oo, tekte bunu seçtim. Tekte seçtim. Dolar. Oo, 6 da nadir olmuş. Tamam, çık buradan. Tekte 600 dolar güzel. İstemiyorum. Yok. Arkadaşlar abone olmayı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun ikisi büyük ihtimal gelecek. Bu kadar. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.